Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah onlara sizden önce geçmiş cin ve insan topluluklarıyla beraber cehennem ateşine girin der. Cehenneme giren her ümmet kendi din kardeşine lanet eder. Nihayet hepsi oraya toplandığında sonrakiler öncekiler hakkında derler ki Rabbimiz, işte şunlar bizi doğru yoldan saptırdı. Onlara cehennem ateşinden kat kat azap ver. Allah der ki herkesin azabı kat kattır. Fakat siz bilemezsiniz. Öncekiler de sonrakilere derler ki sizin bizden bir üstünlüğünüz yoktur. O halde yaptıklarınızdan dolayı azabı tadın. Bizim ayetlerimizi yalanlayan ve onlara inanmaya tenezzül etmeyenler var ya, işte onlara göğün kapıları açılmayacak ve deve veya halat iğne deliğinden geçinceye kadar onlar cennete giremeyeceklerdir. İşte suçluları böyle cezalandırırız. Onlara cehennemde ateşten bir yatak, üstlerinde de ateşten örtüler vardır. Biz zalimleri işte böyle cezalandırırız. İman edenler ve iyi amellerde bulunanlar ki biz hiç kimseye gücünün üstünde hiçbir şey teklif etmeyiz. İşte onlar cennet ehlidir ve orada ebedi olarak kalacaklardır. Orada kalplerinde bulunan kini çıkarıp atarız. Onların altlarından ırmaklar akar. Bizi buna erdiren Allah'a hamdolsun. Eğer Allah bizi doğru yola sevk etmeseydi biz doğru yola erişemezdik. Şüphesiz Rabbimizin peygamberleri bize gerçeği getirmişler derler. Onlara şöyle seslenilir. İşte size cennet. Yaptıklarınıza karşılık buna varis oldunuz.